Profesör Doktor Ayşe Yiğit Şakar hocamız Türk tarihine yüz bir yıl öncesinin notunu düşüyor. Milli bayramlara ve Türk çocuklarına verdiği önemle Türk gençlerini Türk tarihiyle buluşturuyor.
Bundan tam yüz bir yıl önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a ayak bastı. Atatürk Samsun'a ayak basarak kurtuluş mücadelesini başlattı. Ama bu kurtuluşa giden öykü nasıl başlamıştı? Kısaca size onu arz etmek isterim. Atatürk nutkunda Samsun'a hareket ettiğinde ülkenin içinde bulunduğu durumu kısaca şöyle özetliyor. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişti ve ordusu büyük zayiatlar vermişti ve çok ağır şartlarda bir antlaşma imzalamıştı. Halk yorgundu, yoksuldu, fakirdi ve bitkindi ve bıkkındı. Aynı zamanda saray ve Damat Ferit Paşa hükümeti acizdi ve korkaktı. İstanbul, dünyanın incisi olan İstanbul, Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul, İngilizlerin işgali altındaydı. Ve İstanbul İngilizler tarafından işgal edildiğinde halk her türlü hakarete maruz kalıyordu. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'da kaldığı sürede bunlara da şahit olmuştu. Anadolu'da Maraş, Urfa, Antep, Merzifon, Samsun İngilizler tarafından işgal edilmişti. Adana Fransızlar, Konya ve Antalya ise İtalyanlar tarafından paylaşılmıştı. Anadolu'nun her tarafı yabancı subaylarla doluydu, ajanlarla doluydu. Ne yazık ki bu kişiler ülke içinde de yerli işbirlikçiler bulmuştu. Aynı zamanda gayrimüslim azınlıkların bir kısmı bir takım illegal örgütler kurarak yabancı ordularla birlikte, işgal güçleriyle birlikte bu ülkeyi bölmek için faaliyetlerde bulunuyorlardı. Halk inim inim inliyordu. Yoksulluk, yorgunluk ama her şeyden daha kötüsü halkın mabedine namahrem eli değmişti. Halkın namusuna el uzatılmıştı. Halkın iffetine el uzatılmıştı. Halkın her şeyden daha da önemlisi yurdu işgal edilmişti, toprağına düşman ayağı değmişti.
Bundan daha acı, bundan daha zulüm gö-, olan başka bir durum düşünülemez. Atatürk bu durumda Samsun'a ayak basmıştı. Burada önemli bir konu daha var. Mutlaka anlatmak gerektiğini düşünüyorum. bin sekiz yüz seksen bir yılı Aralık ayının yirmisi Muharrem ayına denk geliyor. O nedenle Padişah Abdülhamid, e, Muharrem Kararnamesini imzaladı. Muharrem Kararnamesi'nin önemi şudur. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz elli dört yılında Kırım Savaşı'nın maliyetlerini karşılamak için ilk kez, e, yabancılardan dış borç almıştır. Ve bin sekiz yüz elli dört yılında aldığı bu borç o kadar kötü şartlarda alınmıştır ki daha sonrasında ödenememiştir. Ve her defasında daha fazla dış borç alınarak, dış borçlar da kötü yönetilerek, e, ödenemeyecek noktaya gelinmiş. bin sekiz yüz seksen bir yılında ise Osmanlı Devleti mali açıdan iflas ettiğini bu belgeyle, e, ilan etmiştir. Muharrem Kararnamesi'nin özelliği aynı zamanda şudur. Osmanlı Devleti yabancılara dış borcunu ödeyemediği için yabancı bir kurum olan Duyun Umumiye İdaresi Osmanlı'nın siyasi egemenliği içinde bulunan topraklarda vergi toplayacaktır ve borçlarını tahsil edecektir. Kalan vergi gelirlerini de Osmanlı Devleti'ne verecektir. Vergisel açıdan Osmanlı Devleti'nin egemenliği tamamen sona ermiştir bu kurumun varlığını kabul ederek. Ne? Çünkü bir devletin egemenliği, bağımsızlığı kendi ülkesinde vergi toplama yetkisiyle ölçülür. Ve bir ülke kendi rızasıyla başka bir ülkenin veya başka bir yabancı kurumun kendi ülkesinde vergi toplamasına izin veriyorsa, o veya kendi rızasının dışında bu ülkenin bağımsızlığından bahsetmek mümkün değildir. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz seksen bir yılında ne yazık ki mali bağımsızlığını yitirmiştir. Bununla birlikte Osmanlı Devleti yabancı devletlere çok sayıda ekonomik kapitülasyon, yani bir takım ticari ayrıcalıklar vererek maliyesini oldukça zor durumda bırakmıştır. Osmanlı Devleti bu haldeyken on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a hareket eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve on sekiz subay arkadaşı Samsun'a geldiklerinde orada kendisini vatansever subaylar karşılamıştır. Vatansever Türk halkı bağrına basmıştır ve Türk milleti esir yaşamaktansa, e, düşman işgali altında inim inim inlemektense yok olmayı, ölmeyi göze aldıklarını Atatürk'e ifade etmiştir. Ve Atatürk'le işbirliği yaparak her şeyi yokluk içinde, zorluk içinde, üstelik Atatürk'le hareket edenlerin vatan haini oldukları, Atatürk'le işbirliği yapanların e, cezalandırılacakları da ilan edildiği halde Türk milleti büyük bir gizlilik içinde, büyük bir özveri içinde bağımsızlığını tekrar kazanmak için örgütlenmiştir. Atatürk düşman işgalinden kurtulmanın yolunu, başka bir ülkenin asla ve asla yönetim altına girmemek olduğunu, manda ve himayenin kabul edilemeyeceğini, Türk milletinin yine Türk milletinin kendi bağımsız iradesini yöneteceğini ileri sürmüş, bunu halkına anlatmış, ikna etmiş, toplantılar yapmıştır ve ilk olarak milli egemenliğe dayalı bir meclisin kurulması gerektiğini ifade ederek yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmayı başlatmıştır. Ülkenin her yerindeki o dağınık çete güçlerini toparlamış, düzenli bir ordu kurmuş ve on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda, yani Atatürk'ün Samsun'a hareket etmeden iki, e, bir gün önce işgal edilen İzmir'in Yunanlar tarafından işgal edilmesiyle birlikte artık zaten silahlı mücadeleden başka bir yol olmadığını da anladığı için Anadolu'ya e, görevli olarak geçmiştir. Anadolu'daki görevi padişah yollasa dahi görevi dokuzuncu Ordu müfettişi olarak işgal güçlerine kar-, karşı halkın direnişini kırmak, halkın silahlanmasını önlemektir. Ama Atatürk tam tersini yapmıştır ve milli mücadeleyi başlatmıştır ve Yunan ordusunu da bütün emperyalist güçleri de ülkemizden atmıştır. Türk milleti öyle bir millettir ki aç kalabilir, çıplak kalabilir, yoksul kalabilir. Bunların hiçbir Türk milletini korkutmaz ve yıldırmaz. Ama Türk milleti namusu için yaşar, Türk milleti bağımsızlığı için yaşar, Türk milleti yurdu için canını verir, vatanı için canını verir. Binlerce yıldır hep böyle olmuştur. Ve on dokuz Mayıs'ta başlatılan bu kutlu mücadele, kurtuluş mücadelesi emperyalist güçlere atılan en büyük tokat, verilen en büyük cevaptır. Ve emperyalizme karşı en keskin görüşü, en devrimci duruşu da Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Türk milleti göstermiştir. Ve bu tarihten sonra ne kadar mazlum millet varsa, sömürge altında olan ne kadar millet varsa onlarda da biz de bağımsız olabiliriz fikri belirmiş ve aslında Türk milleti mazlum halklara da yol göstermiştir.
Dolayısıyla on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz öyle bir kutlu yürüyüşün, öyle bir kutlu mücadelenin başlangıcıdır ki Türk milleti açısından yeniden Ergenekon'dan çıkışımızdır. Bugünün tüm Türk milleti tarafından on dokuz Mayıs ruhunu hiç öldürmeden canlı tutularak yüzyıllarca sonsuza kadar büyük bir şevkle kutlanması ve bu kara tarihimizin hiçbir zaman unutulmamasını, e, ve yaşatılması gerektiğini, hafızalarda yaşatılması gerektiğini düşünüyorum. Ve Türk milletinin evlatları, gençleri bu güzel bayramda atalarının neler başardığını, bağımsızlık uğruna ne mücadeleler verdiğini, atalarının gençliğin daha rahat, daha huzurlu yaşayabilmesi için, bağımsız ve özgürce yaşayabilmesi için kendi topraklarında canını, malını, her şeyini feda ettiğini hatırlaması ve ona göre de ülkesinin yönetiminde söz sahibi olması gerekmektedir. O yüzden güzel atamız bu mücadeleyi kazandıktan sonra kurtuluşun başlangıcı olan on dokuz Mayıs'ı gençliğe bayram olarak armağan etmiştir. Aslında Arif Nihat Asya'nın şiirindeki o söz, nerede o yiğitler ki sesleri ülkeyi bürür, yürü dese dağlar yürür, dur dese kalpler dururdu. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yürü demesiyle dağlar yürüdü, dur dedi kalpler durdu ve dolayısıyla büyük bir mücadelenin sonucu bağımsızlık oldu. on dokuz Mayıs iki bin dokuz yılında bir şiir yazmıştım. Bu şiir benim hayatımda yazdığım ilk ve tek şiir aslında. Bir güneş doğdu Samsun'dan diye. Aslında sizinle onu da paylaşmak isterim. Ee, bir güneş doğdu Samsun'dan. Karanlıktı, kapkaranlık. Kara kara bulutlar sarmıştı gökyüzünü. Şimşekler çakıyordu güzel çınarın üstüne. Gök gürültüsü sarmıştı her yanı. Gökten yağmur gibi ölüm yağıyordu. Esaretin karanlık çığlığı hainliğin çamuruna karışmıştı. Bir zamanlar hey gidi hey, kıtadan kıtaya at koşturan, dünyaya adalet ve sevgi götüren bir milletin evlatları dipsiz kuyularda kalmıştı. Hey gidi koca çınar hey! Her gün bir dalı kesilerek koparılıyordu. Her dalından binlerce masum bebenin, kadının, erkeğin kanı akıyordu. Acımasızdılar, çok acımasız. Nasıl da kıydılar koca çınara? Var güçleriyle saldırıyorlardı. Doymadan kana, acımadan cana. Hayasızca saldırıyorlardı anaların, kızların, gelinlerin namusuna.
Çınarın canı çok acıyordu ama yine de ayaktaydı. Bütün dallarını kestiler. Direndi koca çınar, yıkılmadı. Bu defa hainler çınarın dallarına değil gövdesine salladılar baltayı. Çınar birincinde sarsıldı, direndi. İkincisinde yara aldı, yine direndi. Üçüncüsünde çınarın özünde çürükler vardı. Kurtçuklar sarmıştı içine. Kemirdiler içten içe. Tam çürüğün üstüne baltayı vurdular. Daha büyük yara aldı, devrildi çınar. Canını en çok içindeki kurtçuklar yakıyordu. Hey gidi koca çınar, hey! Her gün bir dalı kesilerek koparılıyordu. Her dalından masum bebenin, kadının, erkeğin kanı akıyordu. Devrildi devrilmesine, lakin yerin altındaki kökleri çok derindi çınarın. O çınardan yeni bir çınar daha doğacaktı ki sonsuza kadar yaşayacak. Bunu bilmiyordu ona balta savuran ahmak. Bir gün, o kutlu gün, gök gözlü, iffet timsali bir Türk kadını, Zübeyde, bir aslan parçası dünyaya getirdi. Kendisi gibi gök gözlü, güneş gibi saçları olan bu bir işaretti. Masmavi gözleri gökyüzü olacak karanlığın ardından, sarı saçları ise güneş olacaktı esir halkına. Büyüdü gök gözlü, aslan yeleli Mustafa kabul etmedi esareti. Ya istiklal ya ölüm. Esir yaşamaktansa yeğledi istiklal uğruna şerefli bir ölümü. Karanlıkta bir güneş gibi doğdu Samsun'dan. Yaktı kurtuluşun meşalesini ki ebediyen sönmesin. Peşinden sel olup aktı esir halk. Öyle bir tokat attı ki çınarı katleden düşmana. Hala acısı suratlarında. Durmadılar. Hala gözleri var bu güzel yurdumda. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar.
Arel Üniversitesi Dekanı, değerli hocamız Profesör Doktor Ayşe Yiğit Şakar'ın Türk tarihine tuttuğu ışıkla yazdığı duygu dolu şiirini inanıyorum ki siz de duygulanarak dinlediniz. Var olun değerli hocam. Anılardan Kesitler'in on dokuz Mayıs'a özel programında küresel salgına rağmen milli mücadelemizin yüz birinci yılını milletçe idrak ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının önderliğinde çetin savaşları da geride bırakarak milli mücadelenin galibi olan Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde içeride ve dışarıda egemenliğimizi ve bağımsızlığımızı yaşıyoruz. Bu mücadelede Gazi Mustafa Kemal'le beraber bu kutlu yolda birlikte yürüyen tüm silah arkadaşlarını, kurtuluş mücadelesine çocuklarını beşikte bırakarak katılan kadınlarımızı, en zor şartlarda haberleşme ve irtibatı sağlayan görevlilerimizi, henüz yaşamının baharında kendini bu vatan için feda eden gençlerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi ve hepsinden önemlisi Mehmetçiğimizi saygı, sevgi ve duayla anıyorum.